Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Örneğimiz böyle hem kolay hem de zevkli bir örgü değerli izleyicilerim. Her yaşa uygun. Şimdi bir örneği için yedi ilmek, arası da iki ilmek, toplamda dokuz ilmeğe ihtiyacımız var bir örneği için. Hemen modelimize başlayalım. Böyle ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Bugün sizlere iki tane örneğini anlatmak istiyorum. Alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptık modelimizde. Şimdi burada örnek olduğu için hemen e, ilmeklerimi attıktan sonra arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum arka yüzde. yedi tane ilmeğimi de ters örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. iki düzden sonra iki, dört, altı, yedi. Yine iki tane düz örüyorum. İki örneğin arasında. Tekrar yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. Arka yüzden bu şekilde başlıyorum. Yine iki düz, yedi ters, iki düz, yedi ters olarak modele devam edeceksiniz. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğimizden sonra iki tane ilmeğimi araşı örüyorum burada. Sonrasında şöyle üç tane ilmeğimin içinden üç ilmek çıkartıyorum. Bir tane düz örüyorum. Yine kalan bu yedi ilmeğimin üç tanesinin içinden tekrar üç ilmek ve bırakıyorum. Arada iki tane araşı örüyorum. Yine aynı şekilde bakın. yedi tane ilmeğimizin önce üç tanesinin içinden üç ilmek, bir tane ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Yine üç ilmeğin içinden üç ilmek. Yine iki tane haroşa. Bir kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyoruz. iki düz, yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. iki düz, yedi ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. yedi tane bakın ters örüyorum. Her yaşa uygun dedik. İster bohçaları, ister kendinize, çeyizlik, annenize, ablanıza yapabileceğiniz bir yelek örneği. Şimdi birinci sırasını yaptık. İkinci sırasındayız örneğimizin. Yine aynı buradaki iki tane haroşayı örüyorum. Sonra burada yedi tane olan ilmeğimin iki tanesini düz örüyorum. Şimdi bu ortadaki üç tane ilmeğimin içinden üç ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç. Yine iki tane düz örüyorum. Arada iki tane ilmeğimi haroşa ördüm. Tekrar iki ilmeğimi düz örüyorum. üç tane de ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarttım. iki tane ilmeğimi düz ördüm bakın. iki ters, yani haroşa kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum sevgili izleyicilerim. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyoruz. Yani düzleri düz örüyorum. iki düz, yedi tane ters. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Bir örnek daha anlatalım. Arkalı önlü saydığımız zaman dört sıradan oluşan bir yelek örneği bu. Şimdi bir örneği bitti. dört sıramızı yapmış olduk. Şimdi diğer ikinci modelimize de başlayalım. Tam anlaşılsın. Şimdi devam ediyorum bakın. Bir örneğimiz bitti. Ön yüzdeyiz. İki tane haroşa ördüm bakın. Sonrasında üç tane ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarttım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Diğer kalan üç tane ilmeğimin içinden yine üç tane ilmek. Ve aradaki haroşalarımı örüyorum. Yine ikinci model için aynı şekilde bakın. üç tane ilmeğin içinden üç ilmek, Yine bir düz, tekrar kalan üç ilmeğin içinden yine aynı şekilde üç ilmek. iki tane de araşı örüyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamladım. Arka yüzde hiçbir değişiklik yok. Görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Yani tersleri ters. yedi ters, iki düz olarak devam ediyoruz örneğimize. Kolay bir örnek. üç numara şiş. Orta kalınlıkta da ip kullandım. Şimdi ön yüze geldiğimizde modelimizin son sırasını anlatacağız. Şimdi yine burada iki tane araşıyı örüyorum öncesinde. Şimdi iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonra üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkardım. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın örneğim biraz belli olmaya başladı. Yıldızlar. Şimdi arada iki tane yine araşı örüyorum. iki düz. Tekrar bakın üç ilmeğin içinden üç ilmek. Yine iki ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi bakın örneğimiz belli oldu sevgili izleyicilerim. Arka yüzde iki düz yedi ters olarak yine modele devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Şöyle örneğimiz umarım anlaşıldı. Beni yurt içi yurt dışı izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın değerli izleyicilerim diyorum.